Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır aklımda olan fakat bir türlü videosunu çekemediğim çok ciddi bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bundan 35 sene, 40 sene evvel aynı sancıyı ben çekmiştim. Bir arkadaşla bir araya gelmiştik. Nasıl edeceğiz? O kara düzen çalıyordu. Ben bağlama çalıyordum. Bir türlü anlayamadık nasıl akort yapalım bağlamalı birbirine. Geçen aklıma geldi öyle geçmişte yaşadığım sorunları, ne oldu, neler yaptım, neler, yani bir sorgulama gibi veya doğru yaptıklarım, yanlış yaptıklarımı bir mahkemesini yaptım. İşte bu aklıma geldi. Gerçekten de 3-4 saat uğraşmıştık. Tabii o zamanlar daha askerde bile var, çaylaktık yani. <laughs> Yeni başladığımız dönemlerde. Daha neyin ne olduğunu da bilmiyoruz. Ki o zamanlar alet malet yoktur. Kulaktan duyma, gelişi güzel akort yapıyorduk yani. Şimdi tabii günümüzde artık her şey makinalaştı, sanayi gelişimiyle birlikte teknoloji de ilerledi. Sizin döneminiz gerçekten çok rahat. Gerçi bu dönemde biz de faydalandık. Şimdi konumuz şöyle. Diyelim ki bir arkadaşla bir araya geldiniz. Biriniz kara düzen çalıyorsunuz. Yani diğer bir ismiyle bozuk düzen dediğimiz. Bir diğeriniz de bağlama düzeni çalıyorsunuz. Veya iki tane bağlamanız var evde. Diyelim ki her birinizden biriniz kara düzen çalıyor. Onların uzunla kısa sapı birbirine aynı sesi ayarlayamayacağımıza göre tek bir seçeneğimiz kalıyor. Birini bozuk kara düzen yapmak, diğerini de bağlama düzeni yapmak. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle çok basit. Şimdi bağlama, şimdi şu bakın şu uzun saplı, benim uzun saplı bağlamam Toraman müzik, sevgili Yusuf Abid Yusuf Toraman'dan gelme bir bağlamam. Uzun sap. Şimdi yani bağlama aslında kara düzen, bozuk düzen dediğimizin çevrim akortudur. Nasıl mı? Bakın şuradaki alt teli si'ye ayarladım. Burada bu şekilde karar sesini aldığımızda alt teli la kabul ediyoruz. Yani la da yapıp orijinal la da çalabilirsiniz. Şimdi alt tel la oldu.
Ve la'dan sonra gelen ne? Si bemol, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re şeklinde seyrediyor. Yani bağlamadaki şuradaki mi sesi kara düzende buraya çıkmış oluyor. Şimdi bu bildiğimiz bozuk düzeni. Zaten yakında yeni bir video serisi hazırlıyorum. Teorisi bir olacak. Sadece pratikte ayrı çekeceğim videoları. Kara düzen ve bağlama düzeni. Bakın. Kara düzen. Evet, bu Giresun karşılamamız öyle bir örnek olsun diye sundum. Şimdi bağlamamı alacağım. Ne demiştim? Kara düzenin çevrimi, yani ne oldu? Uzun sapta alt teli si'ydi. Bağlama düzeninde üst tel si oldu. Bakın. Yani bunu da üstten çalarsak şöyle ki la, si bemol 2, do, re, mi, fa, sol, la, si. Bozuk düzende, kara düzen dediğimizde alt teldeki seyir bağlama düzeninde üst telden seyreder. Perde yeri aynıdır. Hep aynı şekilde devam eder. La, işte la kabul ediyoruz. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si. Burada ne yapıyoruz? Bizim oradaki mi perdemiz burada kara düzende si'dir. Burada mi ne oluyor? Kara düzende de şuraya taşımış oluyor. Yani 1, 2, 3, 4, 4 ses yukarıya taşıyoruz. Şimdi burada aynı hareketi yaparsak, bakın bu da şimdi ben birisi olsaydı daha iyiydi. Kara düzende şu hareketi yapıp almıştım. Yani şöyle düşünün. Bakın farz edin ki böyle şuydu.
Bakın kara düzende şu hareketi yaptık. Burada basınca şey olmuştu, kara sesimiz olmuştu ama bağlamada çevirdiğimizde çevrimi olduğu için dedim ya, buradan olur. Aynı ezgiyi burada çalarsak şu. Şimdi bağlamayla kara düzen <laughs> değiştirdiğimiz zaman otomatikman perde şeyliği oluyor. Evet, aynı hareketi bunda da dedim, burada yaptık. Ne oldu? Bakın bağlamada bu şekilde olan burada bu şekilde oluyor. Şimdi aynı hareketi yine burada yapacağım. Bakın Giresun karşılaması ne oldu? Orada burada üst telden almıştım hareketi. Burada bakın kara düzende altta alıyor. Yani üst alta taşınmış oldu. Uzun sapla, bozuk düzenle, kara düzenle dediğimiz bağlama düzeniyle aradaki fark bu. Bağlamada üst tel pedal oluyor. Bozuk düzende de alt tel pedal sesi olur. Sanırım anlaşıldı. Evet arkadaşlar, bu tür teknik, bilimsel videoları ara ara yapıp atacağım size. Yani bunlar bilimsel olarak iki arkadaş bir araya geldiğinizde rahatlıkla bu şekilde bağlamanızı ayarlayıp bir uzun sap, kısa sapı veya diyelim ki curanız var. Curayı da aynı şekilde bağlamaya alt teli bağlamanın üst teline çekerek eşlik ettirebilirsiniz. Şimdi ne oldu? Uzun sapın alt telini bağlamanın üst teline çektik. Veya da bağlama akortunun üst telini uzun sapın alt teline çektik. Tersi de düşünülebilir. Bu teknik bir video olsun istedim. Buradan alıyorsunuz bu şekilde. Çünkü ben çaylak dönemlerimde çok bunun acısını çekmiştim. Sizlerin de çekmemesini istiyorum. O yüzden bilimsel bir video yaptım.
Sanırım anlaşıldı. Uzun ve kısa, bozuk ve bağlamanın bu şekilde birlikte icra etmeye hazır eder. Birlikte çalarsanız, ne kadar çok kişiyle çalırsanız o kadar çoğalırsınız, o kadar ilerlersiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.